Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Ya buradan yukarıya dönecek miyiz? Piyasa döndü mü veya bu bir tepki yükselişi mi gibi sorularınızın da cevabını gidermeye çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle şu lokasyonların gerçekten güzel bir alım lokasyonu ve fiyatın buradan direkt olarak elli iki bin elli üç bine değil de yukarıya doğru bir hareketlenme göstereceğini, hatta elli altı bin elli sekiz bin aralığından yukarıya doğru hareketlenme göstereceğini zaten sizlere hem bir önceki videomdan hem de Twitter üzerinden paylaştım arkadaşlar. Lütfen Twitter'dan da takip etmekten vazgeçmeyin çünkü son dakika gelişmelerini oradan atıyorum. Peki burada baktığımız zaman şu an için son durum nedir açıkçası? Şu lokasyonlarda baktığımız zaman arkadaşlar direkt olarak burada bir altı yüz on sekiz desteğini kullandığımızı görebiliyoruz. Yani Fibonacci'nin en önemli seviyelerinden birisidir. A B C D lokasyonu geldi. bir altı yüz on sekizden nokta atışı olarak tepki aldı ve yukarıya doğru hareketlendiğini görebiliyoruz. Şu an için Bitcoin adına şunu söyleyebilirim. Bitcoin elli beş bin beş yüz, yani bunun altında bir altı yüz on sekiz altında kapatma yapmadığı sürece bir sorun yoktur arkadaşlar. Peki buradan aldıklarımızı ne yapacağız? Buradan aldıklarımızda yüzde elli kar almakta fayda var açıkçası. Yani şu an fiyat yukarıya doğru gitse de maalesef şurada bir destek direnç dönüşüm bölgeleri söz konusu. Yani şu bölgeyi mesela kırdık arkadaşlar. Burası bizim desteğimizdi. Şu an geri retest ediyor olabiliriz. Bu yüzden e, şu aşamada yüzde elli kar almak mantıklı. yüzde ellisi de şu bölgenin kırılmasıyla birlikte stop edilebilir. Şu an için bu şekilde bir oyun planı uygulamamız çok daha mantıklı olacaktır bana kalırsa. Peki indikatörlerimiz bizlere neler söylüyor? Hangi seviyeler önemli olabilir derseniz burada E M A kesişimi olmak üzere arkadaşlar, bu maalesef biraz sıkıntı. Ve Bitcoin burada E M A kesişimi olursa şu bölgeye doğru bir geri çekilme yaşayabilir. Yani o bölge neresi de derseniz de yani şöyle bir hareket gözleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru bir hareket geldi. Şunun retracement'ı, yani bir, bir düzeltmesi geldi. Bu da yaklaşık olarak elli altı bin yedi yüz elli altı bin beş yüz aralığına doğru bir geri çekilme görebiliriz. Ve sonrasında burada yeniden yukarıya doğru bir hareketlenme göreceğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Bitcoin'in hedefinin en az altmış altmış bir bin dolar olacağını düşünüyorum. Kusacaksak da, piyasa aşağı döneceksek de bu lokasyonlardan dönmemiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi şu bölge önemli. Eğer ki Bitcoin burada elli beş bin sekiz yüz altı bir kapanış yaparsa da artık stop olunup kenara çekilmeli. elli iki bin elli üç bin aralığı beklenilmeli diye düşünüyorum. Fakat şu an için bu bölgeyi beklemiyorum. Dediğim gibi önce bir yukarıya doğru hareketlenme, arkadan biraz insanları koşturmamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Bitcoin adına dediğim gibi şu kesişim gelirse biraz daha geri çekilme meydana gelebilir açıkçası Bitcoin adına. Peki devam edelim. Biraz daha sade bir grafik üzerinden yorumlayalım istedim. Şurada bir Bollinger Bandına baktığımız zaman Bollinger Bandında arkadaşlar direkt olarak şunu gözlemliyoruz. Şu anda orta bandı zorluyoruz. Fakat orta band bize direnç rolü üstlenebilir. Bakın iki defa denemişiz. Bu yüzden zaten dediğim gibi burada yüzde elli kar alınmasının Hiçbir sorunu yoktur. yüzde elli şuradan aldığımızı yüzde elli satarız. Şuraya gelirse belki bir değerlendirme fırsatı daha olabilir. Dediğim gibi elli altı bin yedi yüz elli altı bin beş yüz aralığına doğru bir gevşeme gelirse burada yine bir tepki alabileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Yukarıya doğru bir altmış altmış bir bin denenmesi fiyat e, hareketi adına, fiyat oluşumu adına daha sağlıklı olacaktır. Aynı zamanda burada R S I'de bir W yapısını da yukarıya kırmış gibi gözüküyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir V yapısı yaptık. Sonra bu V yapısını teste gelebilir. Bu test de önemli olacaktır. Yani nerede e, tutunmuş olacağı önemli olacaktır. Bu V yapısının kırılımına göre de hareket edebilirsiniz. Bu da R S I'ların yine altmış altmış bir bin e, seviyelerine doğru ilerlemesine sebep olacaktır. Yani R S I yukarıya çıkacaktır. Fiyat da buna bağlı olarak e, tabii ki yukarıya doğru bir artış gösterecektir diye düşünüyorum. Burada direkt olarak Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu maalesef sattı arkadaşlar. Ve burada bulutun da direkt olarak şu bölgeden tepki alması gerçekten çok güzel. E, yukarıya doğru hareket gösteriyoruz. Burada elli beş bin sekiz yüz kaybedilirse burada sapma çizgimiz de aşağı doğru düşmüş olup e, maalesef elli iki bin elli üç bini bekle diyecekleri bizlere. Bu yüzden e, şu bölgedeki tepki çok ama çok önemli. Ben burada boğaların yeniden e, sırtlayacağını düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi buraya gevşerse bir altmış altmış bir bin denenebilir. Burada S M A ribbon'ları birlikte inceleyelim. Burada bakın yine S M A ribbon açısından da zaten yine e, denediğimizi görebiliyoruz. Fakat burada en önemli seviyeler nereler olacaktır derseniz de altmış bir bin seviyesini görebiliyoruz. Yani bu biraz daha aşağı doğru gelecektir zaten. Mesela fiyat şu aralarda konsolide oldu. Yukarıya yavaş yavaş çıkıyor. Burada büyük ihtimal bir kesişim olacaktır. Bu yüzden altmış bir bin altmış bir bin iki yüz aralığı önemli. Bitcoin bu aralıktan red yiyebilir açıkçası. Peki bizlere tam geri dönüş için ne gerekiyor derseniz de bunun için arkadaşlar şuradaki Fibonacci tool'umuzu almak istiyorum. Sonrasında bu tam lokasyona doğru uzattığımız zaman bakın şu bölge çok önemli. Yani altmış üç bin sekiz yüz altmış dört bin aralığı gerçekten çok önemli. Bakın burada Bitcoin kaybediyor, kaybediyor. Sonrasında yukarıya doğru kırıyor, hareket geliyor. Burası bir destek direnç dönüşüm bölgesi. Yine bu bölgenin üstünde yani altmış dört bin dolar üstünde kalması Bitcoin'de artık yukarıya doğru hareketin gelmesini sağlar. Buradaki dıştan gelen trendin kırılmasını sağlar. Şu destek direnç dönüşüm bölgesinin alınmasını sağlar ve ben rally'nin yeniden kaldığı yerden devam edeceğini düşünürüm. Fakat burası bizim en güçlü direncimiz olacaktır. Peki özetlersek ne demek istiyorum? Burada gördüğümüz üzere hacimli bölgenin arkadaşlar altmış bir bin bandına denk geldiğini görüyoruz. Bakın kaç defa denemiş, bir türlü üstünde kalamamış. Yani öncelikle bu bölgenin alınması gerekiyor. Yani buranın üstünde bir kalıcılık sağlarsak altmış bir bin iki yüz altmış bir bin bandı üstünde bir kalıcılık sağlarsak altmış dört bine doğru bir atak gösteririz. Ve burada söylemek istediğim şey şu. Eğer ki Bitcoin mesela burada ikinci dalga gelmeyecekse, yani ben, ben bir test sunmuştum zaten sizlere, hatırlayacaksınız bir önceki videomu E, izlediyseniz orada demiştim ki buradan yukarıya doğru bir hareket sonrasında elli iki bin gelebilir diye. Buradaki görüşüm tamamen buna dayanıyor. Yani buradan red yiyip yememesi çok önemli. Bitcoin burayı hacimli bir şekilde kırarsa da artık yönümüz yukarıya, daha da yeni zirveler yaparız diye düşünüyorum. Yani trendin tam anlamıyla kazanıldığını gösterecek olan bölge bizlere altmış dört bin bölgesi olacaktır. Bunu da yine Twitter üzerinden paylaşacağım. Kısa vadeli olarak altmış bir bin direncini izlemeye devam edeceğiz. Peki devam edelim. Burada iz süren stopumuz. Bakın bu da zaten yine aynı bölgeye denk geliyor. Bu bölgenin kazanılması gerekiyor. Burada maalesef bir dead cross kesişimi meydana geldi. Buradaki dead cross'la birlikte yine bu bölge aşağıya doğru gelebilir. Burayı deneyip aşağı doğru gidebiliriz. Dead Cross'tan kurtulmamız için de altmış iki bin beş yüz üstünde yeniden kapatmalar gerekiyor. Dediğim gibi bu bölgenin alınması aslında artık yukarıya doğru hareketleneceğiz anlamı katacaktır diye düşünüyorum. Ben altmış dört bini bekleyebilirsiniz. Tam anlamıyla all in girmek için bence bu seviye çok ama çok önemli. Peki devam edelim. Şu anda Bitcoin'in logaritmik ölçekli grafiğindeyiz. Burada da arkadaşlar maalesef bir elli sekiz binin altına sarkma gördük. Yani buradaki dediğim gibi haftalık kapanış önemli olacaktır. Buradaki kırmızı bant aslında bize hep trendin yönünü doğru olarak göstermiş. Kaybedildiğinde sıkıntı olmuş. Yeniden kazanıldığında bir hareket başlatmışız şeklinde düşünebiliriz. Bu yüzden haftalık bantta elli sekiz bin altında kalmamız biraz daha bizleri tedirgin edebilir açıkçası. Bunu da söylemek istiyorum. Yani elli sekiz bini verdik. Orta bandı kaybedince maalesef hedefimiz bir diğer alt band olabiliyor. Yani bu da yaklaşık olarak kırk yedi bin kırk sekiz bin civarına denk geliyor. Bu yüzden arkadaşlar şu orta bandın kaybediliyor oluşu bizleri biraz sıkıntıya sokabilir. Burada biraz riskleri azaltma yoluna gidebiliriz. E, şu an için ama elli sekiz binin üstündeyiz. Daha Bitcoin'in haftalık kapanışına yaklaşık olarak iki gün bulunuyor arkadaşlar. Bu yüzden e, biraz daha rahat olabiliriz. elli sekiz bin üstünde kaldığımız sürece bence yine bir sorun olmayacaktır Bitcoin adına. Hatta burada elli sekiz bin üstünde kalırsak yetmiş bir bin hedefleri ve doksan bir bin doksan iki bin hedeflerini e, deneyebileceğimizi bizlere söylüyor açıkçası. Peki devam edelim. <laughs> Bu grafiğimizde Bitcoin balinaları ne yapıyor? Yani bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutan kişiler alıyorlar mı, satıyorlar mı? Balinalar ne yapıyor? Sizlerle birlikte anlamaya çalışalım. Hemen bir yaklaşalım. Burada baktığımız zaman arkadaşlar bakın Bitcoin aşağı doğru gelmeye devam ediyor. Burada mesela altmış dört binden elli yedi bine kadar düşüş yaşamış. Ama balinalar şu anda topluyorlar. Yani balinalar diyor ki burası dip olabilir. Buradan geri dönüş yaşayabiliriz diyorlar. E, yukarıya doğru bir hareketlenme gösterdiğini, yani yeniden cüzdan sayısının kafasını kaldırdığını görebiliyoruz. Bu da olumlu gelişme, umarım devam ederiz, yükselişimizi bozmayız diye düşünüyorum. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman korku seviyesindeydik. Şu anda biraz daha yükseldiğimizi, kırk üç seviyesine geldiğimizi görüyoruz. Videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.